Bak birbirinizi kaybetmeyin. Yusuf neredesin?
Ben sizden arkasından yürüyorum.
Burası değil.
Yusuf'un arkasından neydiriyorum.
Amına koyduklarım.
Tren yapın abi.
Aha buradan bir şey buldum. Sen gidebiliyoruz mu?
Ne buldun? Vur kır kır kırmaya çalış, bir şey yap. Bir şey yap, eline bir şey vurmuyor.
Abi hiçbir şey yap.
Kart gösteriyoruz, kart gösteriyoruz.
Geri dön, geri dön.
Bir dakika. A kart.
Nasıl gösteriyor?
C C.
C, C. Bir de şey muhabbeti var. Böyle e, korkutan lavuk bazen bizim kılığımıza giriyor biliyormuş.
Bir şey, ben de öyle bir şeyler duydum.
Ay yarrağı yedik amına koyayım.
Kanka o durumlarda
Oğlum vallahi bir bak hepimiz bir aynı olmuşuz ha, biliyorsunuz değil mi? Bizim yerimize birileri gelecekmiş galiba.
bir- birbirimize, birbirimize kartımızı gösterelim o da öyle durumlarda.
Aynen aynen. C göster. Sen neymişsin bakayım yarrak. Bakayım.
Test basın bakayım yarrağı yiyelim birazdan.
Bakayım bir dakika. Bir daha yap, C'ye bassana, ne yazıyorsun?
Gelsin artık lütfen. Hello, can you come here?
Gel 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 alo. Oğlum gelsene aynı.
Aa burada biri var, bir şey var.
Oğlum burada biri var.
Ananı sikerim ha oğlum, tövbe.
<laughs>
Tövbe. Gökhan abi şimdi patlayacak az kas kas. Oğlum vallahi bak ellerim soğudu, üşüdü.
Gel. Gel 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 gel. Gel beni takip et.
Dur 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 bir dakika. Oğlum çok fena floresan sesi geliyor.
Ben bir yer buldum.
Beni arkada bırakma. Beni bırakma. Beni. Tamam gel.
Koş oğlum koş.
Koşmuyor zaten, yürüyoruz oğlum kaybolmayak diye amına koyayım.
Oğlum sanki sıçmış gibisin Yusuf. Yeni.
Gene aynı yere geldik amına koyayım.
Ya nereye gidiyorsunuz oğlum?
Yarra.
Gel şuraya ya.
<laughs>
Karşıya gideceğiz aga, karşıda. Aga karşıda karşıda. Karşı, karşıya yürü yürü yürü. Let's go.
Oğlum orada bir şey yok oğlum, orada bir şey yok.
Ya gidelim kanka. Yok burada hiçbir şey yok.
Gel gidelim kanka, oradan yol uzuyor. Biz denedik az önce.
Ben koşuyorum aga. Koşuyorum aga. Koş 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 koş. Komando komando. Sıçrama var mı lan? Oo nefes alıp veriyorum. Koşun. Koşabildiğiniz kadar koşun. Koşun böyle bir.
Evet evet biliyorum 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 biliyorum.
<laughs> Denemişler vay amına. Ben ilk defa denedim.
Duvarlarda kağıtlar var, onlara
Ben adam değilim.
<laughs>
Vallahi billahi birden elimiz ayağımız boşalacak.
Şurada kapı var, kapı var burada.
Anne siktir. Amına koyayım, orada kapı var. Allah belanı versin. Uzak duruyorum ben, oradan bir şey çıkarsa. Allah çarpsın. Nereye koydun?
Yarrama bakalım. Yayıncısın, senin açman gerekiyor kapıyı.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Açılmıyor kanka.
Oraya bir kart mı? Kart geçir, kart geçir, kart geçir.
Anasının nikahıymış.
Amına. <laughs> Aynen aynen kapıyı kapıyı.
Denedim ama, denedim ama ama denedim. Buraya anahtar bulacağız, anahtar bulacağız buraya.
Yapma oğlum tamam.
Çıktıkça geliyor ha, haberin olsun ha.
Ne?
İletişim, canavar senin buradaki mikrofon sesini duyuyor.
Ben de D C kapattım, buradan izliyorum. Gökhan abi alo alo, ne oldu? Duvarlara iyi bakın. İşaretler var diyor. Tamam, tamam abi.
Evet, ben bunu titredikçe benim nabzım yükseliyor amına koyayım.
Ananı sikeyim, bana da mesaj geldi. Beyler biz yarrak gibi nereye gidiyoruz?
Şey aç aç aç.
Bilmiyoruz ki işte amına.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Lan ses geliyor. Nereye gittiniz amına?
Kaç ananı sikeyim! Lan!
Bunu biri mi açtı?
Oğlum sese koşun.
Ananı sikeyim! Ananı...
Nereye gittiniz?
Kaç!
Oğlum bunu var ya Enes falan açmadıysa götüm.
Oğlum nereye gittiniz lan?
Ya Enes senin...
Oğlum vallahi nereye gittiniz? Ananı sikerim bak, çıkarım altı dört atarım ha.
Kanka neredesin? Gel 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 gel.
Gel gel, duvarda bir şey var gel.
Neden bunu açmadı?
Ellerim gitti amına.
Bu ne?
Ellerim gitti.
Oğlum Yusuf nasıl koşuyor? <laughs>
<laughs>
Amına koduklarım beni de hemen nasıl sattılar. İkisi birlikte koşuyor, ben nereye gideceğimi bilmiyorum ama.
Ben iki koşmuyor. Çar durdu. Diyorum ki amına nasıl kaçacağım? <laughs>
Oğlum bak gene aynı yere geldik adamdan kaçalım
O Enes, Enes açtı orada.
Oğlum yanlış yerde.
derken.
Oğlum Enes sikerim bak seni.
Enes açıyor şunu amına.
<laughs> İnşallah Enes açıyordur. Buraya geldik ikidir.
Enes aç lan onu.
Bak şimdi beyler diyor ki merdiven bulun diyor. Merdiveni diyor.
Güzel koşsun.
Çıkışı bulun.
Her mert ananı sikerim ha.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
Oha. Oğlum aynı, aynı yere geldik lan.
Ne? Neredesiniz?
Oğlum geri gelmişiz lan olduğumuz yere.
Oğlum neredesiniz?
Yok lan.
Abi az kaz kaz. Ne oluyor oğlum? Oğlum Kur'an çarpsın az önce elim titredi. Bak Allah belanı versin nasıl kaçıyorum ha. <laughs> Yusuf da Yusuf benden daha çok.
Oğlum korkma lan oğlum. Burada da var.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Çık önümden! Çık önümden! Amına koyayım. <laughs> Ben öldüm, ben öldüm. Bana yaklaştı arkamda. Arkamda.
Oğlum ne yapıyor?
Arkamda.
Ben öldüm bu arada. Beni öldürdü. Allah çarpsın beni öldürdü. Ananı sikeyim koş.
Nerede oğlum?
Yaklaştı vallahi yaklaştı.
Arkamızda nereye kaçacağız amına koyayım?
Oğlum. Yakaladı beni. Yakaladı beni amına.
Elim ayağım boşaldı.
Ben kulaklığı çıkartıyorum.
Geliyor kanka.
Oğlum birini takip ediyor. Kaçın. Nereye kaçacaksınız? Bir şey bulun. Kim öldü?
Kanka ben altı dört atıyorum.
Hayır lan hayır.
Anasını sikeyim.
Hayır hayır.
Vallahi atıyorum.
Hayır ya salak salak konuş.
Ama mal mal oynama, adam akıllı oynarız işte ya.
<laughs> Sikerim ama.
Tek sen mi kaldın? Sen tek mi kaldın?
Evet.
Evet.
Ben de öldüm.
Ayağını.
Doyuyorsunuz mu?
Doğuyor. Sen gitmen lazım ama senin senin işaret bulman lazım. Koş.
Ne işareti amına koyayım?
Peşindesiniz.
Adamı görüyorum hala.
Senin peşinde peş, peşinde senin peşinde seni koş.
Ben ananı sikeyim, vallahi oynamak istemiyorum oğlum. Benim korku oyunu fobim var. Sikerim ha.
Git git oradan git, sağa gir sağa gir sağa gir.
Ya oğlum saçmalama ya, bir şey olmaz. Jumpscare yok bu arada.
Nasıl yok oğlum? Ya yalan söyleme bilmiyorum.
Yo bana ölmedim. Oğlum benim ekran, ekrana bir şey çıkmadı. Senin çıktı mı Gökhan?
Be, nasıl yani?
Ekrana bir fırladı mı böyle?
Ben mi öldüreyim?
Ananı sikeyim ananı sikeyim.
Dur dur, koşma koşma, dur dur.
Ananı sikeyim geliyor.
Saklan saklan saklan. <laughs> Nerede duruyor bak.
Kanka vallahi geliyor.
Gelmiyor oğlum, gelmiyor gelmiyor. Saklan, dur orada.
Ben gözlerimi kapattım.
Gelmiyor gelmiyor, ben bakarım.
Benim kulak titriyor, yarrağı yiyorum.
Ben korkmuyorum hala. Alacağız.
Parça alacağız parça.
Ya.
E kaçış noktası neresi?
Ben aldım bunu. Ben aldım bunu. Eğilin amına.
Ananı sikeyim, yeri buldum.
Aa bulduk.
Aynen aynen aynen, burada burada.
Hadi hadi gelin koyak. Ananı.
Lan kalkmayın kalkmayın.
Vallahi her şey burada, her şey burada. Hadi koyak gidek, hadi gidek. Koy koy. Koy. Son parçayı koy.
Çıkıyorum ben, çıkıyorum.
Çık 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 hadi lan.
Çık çık. Çık artık amına koydum.
Lan çıksana. Amına koydum.
Oğlum anahtar aldım lan.
Lan oğlum
O kapıya mı gideceğiz?
O kapıya gideceğiz.
anahtar mı aldın?
Ha, çıktın sen buradan o zaman.
Bir aklımda tutayım oraya.
Diyor ki çökün diyor. Vallahi gelecek abi diyor. Çökün diyor. Allah belanı versin diyor abi gelecek. Oğlum kaçamayız bak. <laughs>
Sigaraya bak.
Oğlum çok önde kaldım ha sikerim.
Hızlı hızlı gidiyordu. Dedik vallahi gelecek deyince.
Oğlum kafa... Kafanızı kaldırsanıza.
Oğlum hep yerde gözüküyoruz kafamız.
Ha benim de mi?
Şurada bir yerdeydi ya.
Şu mu acaba? Bak şurada karanlıktık ya.
Burada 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 burada. Burada.
Şaka yapıyorsun. Şaka.
Gitme gitme. Anasını sikim bacağını gördüm. Dön. Dön. Dön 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 dön. Bacağını gördüm.
Oğlum niye koşuyorsun oraya?
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Geliyor. Geliyor. Beni, beni öldürdü. Aptal seni. Senin yüzünden öldük. Amına kodumun salağı koştun diye öldük. Amına koyayım ya. <laughs>
Değil mi lan?
Ay. Ne eşek adamsınız amına koyayım ya.
Lan kapıya geldim tekrar.
Aptal koştu diye öldüm amına koyayım.
Ananı sikeyim, kalpten gideceğim.
<laughs> Şimdi siktim.
Kapı nerede? Ka- kapı nerede acaba?
Ben yeminle
Aga hepimiz aynı yerdeyiz, ne yapacağız?
<laughs> bu işte.
Ananı sikeyim.
<laughs> Korktum.
Bir tane işaret koyun. Aa kapı buldum. Allah çarpsın kapıyı buldum. Allah belanı versin kapıyı buldum. Vallahi kapı.
Solda dedim oğlum. En sola git, en sola git. Bir şekilde en sola git amına koyayım.
Açtım. Yemin ediyorum açtım.
Bak bak.
Ananı sikeyim kaç. Aa bir şey geldi. Ne yapacağım ben buraya? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Düşme.
Aa düştüm.
Düştü.
E nerede?
Aşağıdan karanlıktan gideceksin şimdi yarrağı yedin.
Nereye gidiyorum ben? Ne oluyor?
Sen yarrağı yedin oğlum.
Neredeyim ben?
Aa burada burada burada. Bak sider sider baksana bana. Bak burada.
Bak ha, gördüm gördüm. Kapı orada değil kanka, oraya gitme şimdi aşağı in.
Oğlum yakalamaz beni.
Soldan in, soldan in.
Koşayım mı? Görecek beni oğlum.
Benim ölüm var bak, arkanda ölüm var. Reslemeye çalışsana beni bir.
Yok oğlum olmuyor. Ya lavuk orada zaten.
Ay elim titriyor beyler.
Parçalamış amına kodumun ya.
Oğlum ben neredeyim? Ha buradan buradan okları mı bulacağım? Buradan bir şey mi bulacağım? Ya burada canavar gelirse peşime.
Ananı avradına geliyor.
Ananı sikeyim canavar sesi duyuyorum.
Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Vallahi.
Vallahi geliyor, vallahi geldi, vallahi geldi. Kanka otur çök bir yerde. Saklan çök bir yerde. Orada değil, sağa git biraz daha.
Bana gelmiyor değil mi?
Aa gitti lan.
Allah için bana gelme deyin. Yukarıdakini öldürsün ben buradan bulurum.
Pa pazara yolladım onu.
<laughs> Eğilerek baksana Q'yla.
Hazır.
Q'yla baksana eğilerek.
Oğlum belki de bana gel. Aa oku buldum, oku buldum, ok buldum, ok buldum. Yeminle ok buldum. Aa oku buldum, yeminle okları buldum.
Nerede lan?
Başka canavarlar da var ha.
Oo.
Haberin olsun.
Okları buldum, okları buldum. Ananı sikeyim ya gösteriyor.
Kan gözükmüyor şu an.
Yol gösteriyor. Ha gösteriyor. Nereden gideceğim?
Kapı neredeydi amına?
Solda bir tane daha ok vardı.
Gittim oradan.
En solu da. He.
Ya bu Gökhan nerede amına?
Oğlum ben alttayım galiba.
Oğlum sen kapıyı bulamadın ki amına koyayım.
<laughs> Arada bir ayağa kalkıyor ama götü yemiyor amına koyayım.
Aa, oku buldum. Yemin ederim bir tane ok buldum. Vallahi ok buldum.
Gökhan sen hazırla, geliyorum ben.
Uy.
Ben gel gel geçtik galiba. Geçtik mi? Hadi lütfen geçtik galiba. Geçtik geçtik. Geçtik beyler. Geçirdim. Geçirdim sizi. Geçirdim. Hadi bakayım, hadi bakayım. Gene abinize teşekkür edin lan.
Ama ben de geleceğim lan galiba.
<laughs>
Sen öl göt.
Ben geçtim oğlum, seni bekliyorum.
Aha gördüm seni.
Aa koş hadi ya kardeşim, çak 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 koş çak çak çak.
Ben öldüğüm için o kadar mutluyum ki.
Amına koyayım.
Hayatımda hiç bu kadar chill bir oyun görmedim.
Aa, aa, gel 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 hadi sikmeye gidiyoruz. Gel lan, gelsene, nereye gidiyorsun?
Geldim amına koyayım, dur ya. Burada bir çıkıyormuş şimdi karşımıza. Ha gel.
Aa nice ekip. Nice.
Aa ben yokum, ben yokum.
Yaraydık. Lan siktir git.
<laughs> Bak burada şerefsiz bak.
Ben